Kariyer planlamada en sık yapılan hatalardan biri benim düşünce hataları dediğim şeyler. Bunlar da insanların kendilerine koyduğu engeller. Nasıl engeller? Kendilerini yeterince yetenekli görmemeleri, yeterince çalışkan görmemeleri, disiplinsiz bulmaları veya bazen de ister istemez çok istemedikleri bir bölümde okuduklarında diğer taraftan istedikleri iş konusunda kendilerini geliştirme konusunda pasif kaldıklarını da görüyorum. Bunlar aslında hepsi aşılabilecek engeller. Diğer taraftan ileri yaşta kariyerleri konusunda yeni adımlar atmak isteyenlerde de şunu görebiliyoruz. Bazen tecrübe eksiği olabiliyor. Hani bir bilene sormak, o anlamda bir koçun yanı sıra bir danışmandan da fikir almak. Zaten koçlar yerine göre bu şekilde yönlendirmeler de yaparlar. Bunlar önemlidir. Ve yeteneklere yine tekrar tekrar üstüne çizerek söylemek istiyorum. Doğru olarak yeteneklerimizi tespit etmenin önemi çok büyük. Çünkü öteki türlü sevmediğimiz bir işte alacağımız verim belli bir yere kadar. Fakat potansiyelimizi full kullanmak bizim bence hepimizin boynunun borcu. Bu kariyer planlamada en üst basamakta olmalı. Yeteneklerinizi belirlemeden bu işe kalkışırsanız çok verimli sonuçlar alamazsınız derdim.